Yaklaşık bir yıl önce Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi tarafından Sivas'a has ırk olan Kangal koyunlarını incelemek, ıslah etmek ve verim özelliklerini ortaya çıkartmak için araştırma çiftliği kuruldu. Kurulan bu çiftlikle birlikte veterinerlik öğrencileri teorik eğitimin yanında uygulamalı da eğitim de alabilmeye başladı. Doğumların devam ettiği ve koyunların yarısının kuzuladığı çiftlikte baharın müjdecisi olan ilk akademik kuzularda gözlerini dünyaya açtı. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde görevli doktor öğretim üyesi Abdurrahman Takçı, yaptığı açıklamada Kangal koyununun çoğul gebeliğe de elverişli bir ırk olduğunu ifade ederek ilk kuzuları aldıklarını söyledi.
Burası Cumhuriyet Üniversitesi Veteriner Fakültesi Araştırma Çiftliği olarak kuruldu. Bir yıl önce buranın altyapıları hazırlandı ve Temmuz ayında ilk koyunlarımızı aldık. Koyunlarımızı koç katımlarını gerçekleştirdik sonbahar aylarında. Şu an doğumlarını gerçekleştiriyor kuzularımız. Buradaki asıl amacımız şuydu. Bölgesel bir gen varlığımız olan Kangal koyununun ıslah etmek, ıslah ederken de onun bütün verim özelliklerini ortaya çıkarmaktı. Bu amaçla yola çıktık. Bunun yanı sıra öğrencilerimize uygulama yaptırabilmek. Çünkü veteriner fakültesinde eğitimin bir parçası uygulamalardır. Uygulamalar için de çiftlik gerekiyor. Hemen veteriner fakültemizin üstüne yerleştirdiğimiz bu çiftlik sayesinde öğrencilerimiz bol bol uygulama yapma fırsatı oluyor. Diğer taraftan ilk başta söylediğim gibi Kangal koyunu aslında milli gen varlığımız, ancak bütün verim özellikleri ortaya konulmamış bir ırk. Biz bu işletmede Kangal koyununun ve koçunun bütün verim özelliklerini ön plana çıkarmak. Normalde işte Kangal koyunu ikize yatkın bir ırk olmadığı belirtiliyordu literatürlerde. Ancak biz yaptığımız çalışmalarda Kangal koyununun ikize veya çoğul gebele, üçüze, dördüze yatkın bir ırk olduğunu, yeter ki doğru bir uygulamayla beslensin, iyi bir reprodüktif yönetim yani üreme yönetimi yapılsın. Bunlar sağlandığı takdirde Kangal koyunu çoğul gebeliğe de elverişli bir ırk. Asıl gayemiz öğrenci uygulaması ve Kangal koyununun ıslah edilip güzel bir şekilde bundan sonrası için damızlık materyal sağlamak. İlk kuzularımızdı. Biz işte burayı yaptık. İlk yılın tabii ki bazı eksiklikleri vardı. Ancak biz burada çok büyük bir altyapı oluşturmadan, çok büyük altyapıya para harcamadan çadır sistem ağla gördüğünüz gibi işletme yaptık. Bu işletmede de çok güzel verim aldık. Kuzu kayıplarımız yok. İlk yılın heyecanı vardı bizde de. İşte ilk defa burada bir kuzu elde edecektik. Çok güzel gidiyor. Şu ana kadar kuzu kaybımız yok. İkizlik oranımız %30'ların çok üstünde. Yani bu noktada da başarılı addediyoruz kendimizi.